Burulaş şehirler arası otobüs terminalindeki Diyanet'e ait mola yerinin kaldırılması ile ilgili açıklama paylaşmış, Diyanet mola standının kapatılması kararının iki bin yirmi dört Ocak ayında geçmiş dönem Burulaş Genel Müdürlüğü tarafından alındığını açıklamıştı. Burulaş'ın açıklamasının ardından AK Parti Bursa İl Başkanı Davut Gürkan'dan da standın kaldırılmasına tepki gelmiş. Gürkan, Başkan Bozbey'e ya kandırılıyorsun ya da yalana ortaksın demişti. Genel değerlendirme toplantısında açıklamalarda bulunan Başkan Mustafa Bozbey, Diyanet standı ile ilgili konuştu.
Onlara önerdiğimiz farklı bir alanda, daha doğru bir lokasyonda da, yani yine hizmetini yapsınlar. Ama o alanın kullanım maksadı, maksadını aştığı için o alanın ortadan kaldırılması, yine hizmet verecekleri farklı bir alanda orada yeniden olmasını, devamının olmasını biz zaten düşünmüştük. Önerimiz de oydu ama boyutunu değiştirerek farklı bir mecraya çektiler bunu. Bu doğru bir yaklaşım değil. Biz terminalde bir düzen getirmek istiyoruz. Terminal bizim Bursa'ya gelen ilk insanların, yani ilk defa Bursa'ya geliyorsa ilk yüzümüzün olduğu yerdir arkadaşlar. İnsanların huzurlu, mutlu, güven içerisinde olacakları bir mekan oluşturmak üzere terminalde bir düzenleme yapmaya çalışıyoruz. Birçok işgaller var, birçok farklı şeyler var. Onun için Bursalılar için müsterih olsunlar. Birçok şeyi Sayın Müftümüzle de paylaştık, konuştuk, görüştük ve mutabık kaldık. Herhangi bir sorun da yok. Onların da bildiği bazı şeyler var. Bizim de bildiklerimiz var. Onun için e, bu konuyu istismar etmenin hiçbir siyasiye yakışmadığını belirtmek istiyorum.